Özgürlük bir kişinin doğal veya dışsal baskıdan bağımsız olarak istediği gibi hareket edip etmeme, düşünüp düşünmeme gücüdür. Kant bu sözü söyleyen filozoftur. Peki gerçekten özgürlük bu mudur? Özgürlük Kant'ın tanımı değilse nedir? Ya da insan hangi durumlarda özgür olur? Bu videomuzda bu konuyu bilimsel ve felsefi açıdan ele alacağız. O zaman videoya geçelim. Herkese merhaba. Bu videomuzda sizlerle özgürlük ve irade kavramları hakkında konuşacağız. Özgürlük nedir? Google'a özgürlük nedir diye yazdığınız zaman karşınıza bu tanım çıkıyor. Herhangi bir koşulla sınırlanmama, zorlamaya, kısıtlamaya bağlı olmaksızın düşünme ve davranma durumu. Bu tanımın hemen altında ise felsefe terimi olarak açıklanmış. İnsanın her türlü dış etkiden bağımsız olarak kendi isteğine, kendi düşüncesine göre karar verme durumu. Peki bir insan hangi durumlarda özgürdür? İnsanın özgür olabilmesi için öncelikle mutlu olması gerekir. Daha özgür olmak için yapabileceğimiz bazı şeyler vardır. Dürüst olmak, hayır diyebilmek veya çevremizin dediklerini önemsememek gibi. Tabii ki bunlar benim düşüncelerim. Şimdi gelin bakalım filozoflar bu konu hakkında ne demişler. Özgürlük insanın olmak istediği şeye olma gücüdür. Jean-Jacques Rousseau. Özgürlük istediğimiz gibi yaşama hakkıdır. Epiktetos. Peki tüm dünyadaki herkes özgür müdür gerçekten? Tabii ki hayır. Felsefe dünyasından da bir örnek verelim. Sokrates felsefenin kurallarını uygulayarak insanları düşünmeye sevk ettiği için tanrıları inkar etme ve gençleri toplumsal kurallara karşı kışkırtması gerekçesiyle idam edilmiştir. İsterseniz Sokrates'in ölümünün nedeninden biraz bahsedelim. Sokrates davranışlarını bugünkü vicdan diyebileceğimiz iç sesiyle yapardı. Sokrates demokrasiyi reddederdi. Demokrasinin yanlış ellerde olduğu zaman siyasi bir zorbalığa dönüşebileceğini düşünürdü. Ki böyle de oldu. Sokrates o siyasi insanlar tarafından idam edildi. Sokrates'in bu durumda fikir özgürlüğü oldukça kısıtlanmıştır. Bir insanın özgür olabilmesi için irade sahibi bir varlık olması gerekir. İnsan irade sahibi ve akıl sahibi bir varlıktır. Akıl insanları diğer varlıklardan ayırır. Peki insanın özgür bir iradesi var mıdır? Bu konu hakkında yapılmış bilimsel deneyler var. Şimdi size en tanınanını açıklayacağım. Benjamin Libet deneyi. Ünlü nörofizyoloji profesörü Benjamin Libet bin dokuz yüz seksen üç yılında yaptığı bir deneyde çok şaşırtıcı bir sonuçla karşılaşır. Bu esnada deneyin eline E M G cihazı bağlı olup kas hareketleri elektriksel düzeyde ölçülüyordu.
Deneyin parmağını oynatma eylemi iki aşamalıydı. Birincisi parmağı oynatmaya karar vermek, ikincisi ise parmağı hareket ettirmek. Karar verme anı için saat kadranında tespit ediliyordu. E G M cihazı da parmağın hareket anını tespit ediyordu. Aynı zamanda deneyin başında bir E E G cihazı bulunuyordu. Bununla da deneyin aldığı karar anının tespit edilmesi beyinde oluşan dalgalardan anlaşılacaktı. Deney gerçekleşip veriler kaydedildi. Deneyin parmağını kaldırmaya karar vermesi ve kaldırması arasında iki yüz milisaniye fark vardı. Beklenen bir sonuçtu. Fakat sonrası çok şaşırtıcıydı. Deneyin parmağını kaldırmaya karar verdiği andan yaklaşık beş yüz elli milisaniye öncesine E E G ile beyinde elektriksel aktivite tespit edilmişti. Yani deneyin parmağını kaldıracağına karar vermeden beş yüz elli milisaniye önce karar verilmişti. Deney bin dokuz yüz seksen üç yılından günümüze kadar değişik yerlerde, üstelik daha titiz olarak ve daha modern cihazlarda defalarca tekrarlandı. Ancak sonuç hep aynı çıkıyordu. Bilim ve felsefe dünyasında değişik yorumlara sebep oldu. Bazı uzmanlar bu deneye dayanarak özgür irademizin olmadığını, karar verenin bilinçaltı olduğunu ve bunun anlaşıldığını düşündüler. İşte böyle. Bu konu hakkında yüzlerce fikir öne sürülmüştür. Yani bu konu oldukça derin bir konudur. Burada anlatmadığım daha çok şey var. Ancak şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.